Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere pek çok vatandaşımız Türkiye'de tatillerini, izinlerini tamamladı ve dönüş yoluna geçtiler. Büyük bir kısmı araçlarıyla geri dönüyor ve gümrük kapılarında ciddi bir yoğunluk yaşanıyor. Bunun yanı sıra uçaklarla da vatandaşlarımız yaşamış oldukları ülkelere tatillerini tamamladıkları için dönüyorlar. Ben bu ekrandan hep uyardım. Gerek uçakla gerekse de araçlarıyla Türkiye'ye giden ve dönen vatandaşlarımızın gümrük kurallarının dışında herhangi bir şey araçlarında ya da valizlerinde bulundurmamaları gerektiğini ifade ettim. Hırvatistan gümrük kapısında enteresan bir olay yaşandı. Sırbistan'dan Hırvatistan'a girerken gurbetçi vatandaşımızı Hırvat sınır görevlileri enteresan bir şekilde cezalandırdı. Aracında 2 kilogram biber bulunuyordu. Evet, zaten Sırbistan'dan Hırvatistan'a girerken yaklaşık 5 saat beklemişti vatandaşlarımız ve Hırvat gümrük görevlileri bu 2 kilo biber için şunu söylediler. Yoğun bir kuyruk vardı. Sen bu biberleri alacaksın. Tekrardan Sırbistan'a gideceksin. Sırbistan'da çöpe atacaksın. Ondan sonra yeniden kuyruğa gireceksin dediler. Değerli izleyicilerimiz, bu insanlık dışı bir muamele. Gümrük kuralları içerisinde normal şartlarda 2 kilogram biber için herhangi bir işlemin yapılması gerekmiyor ama keyfi olarak Hırvat gümrük görevlileri ve diğer ülkelerin pek çok gümrük görevlileri bu tür gıda ürünleri için ceza yazabiliyorlar. Vatandaşımız bence ucuz atlatmış. Çünkü geçtiğimiz yıl kendi bahçesinden toplamış olduğu 3 kilogram biber için bir vatandaşımıza 1700 euro para cezası yazılmıştı. Üstelik vatandaşımız izinden döndüğü için cebinde para yoktu. Bu sırada gümrük kapısında bulunan diğer vatandaşlarımız kendi aralarında para topladılar ve bu vatandaşımızın cezasını ödediler. Ondan sonra vatandaşımızı bıraktılar. Yani biber cezası var, haberiniz olsun. Denk gelirseniz bu parayı ödemek zorunda kalıyorsunuz maalesef değerli izleyicilerimiz. Enteresan bir olay daha Almanya'da yaşandı. Bakın. Türkiye'den tatilden dönen gurbetçi bir vatandaşımız 65 yaşındaki bir hanımefendi Hamburg Havalimanı'nda gümrük aramasına tabi tutuldu.
Vatandaşımıza gümrük kurallarının dışında herhangi bir şey olup olmadığı soruldu. Hayır yok dedi. Gümrük kurallarına uygun bütün eşyalarım dedi. Kendisinin valizini gümrük görevlileri açtılar ve çorapların içerisinde 2 adet değeri 5000 euro olan 35 gram 2 tane bilezik ele geçirdiler. Ele geçirdiler diyorum ama bana göre normal bir şey. Çünkü yani iki tane bilezik alt tarafı ne kadar ağır olabilir ki? Değerli izleyicilerimiz, zaten hani anlatmaya gerek yok. Almanlara bu derdinizi anlatmanız bile mümkün değil. Kural neyse o. O nedenle aman dikkat edin diyoruz. Bari yani hani koluna taksaydın da uzun da bir şey giyseydin bari o arada görünmeseydi. Yani 5000 euroluk bu bilezikler için 1100 euro vergi ödeyecek ve vatandaşımız için de soruşturma başlatıldı deniyor. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, yani gerek yok. Getirmeyin, götürmeyin. Bir de bizim çökelikçilerimiz var, peynircilerimiz var. Memleketten, köyden 5-10 kiloluk bidonların içerisine peynir koyuyorlar. Bunlar da yaklaşık 3000 euro cezaya neden oluyor. Peki kıymetli izleyicilerimiz, ne getirebiliriz, ne götürebiliriz? Gümrük kuralları gereği bir kişi günlük kullanımı için 423 euro değerinde altın getirebilir, götürebilir. Bunun dışında altın, değerli eşya vesaire getirip götüremez. Ve gıdayla ilgili durum da şu. Et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri getirmek, götürmek yasak. Haberiniz olsun. Şimdi bizim peynircilerimiz memleketten, köyden peyniri çok sevenler bana bazen kızıyorlar. Ben anlatıyorum. Bu bizim meşhur sarı kapaklı bidonlarımız var ya, ona dolduruyor. Ya tamam anlıyorum, memleketin peyniri vesaire tadı başka oluyor. İnsan istiyor, canı istiyor. Saygı duyuyorum ama gümrük kurallarına göre bunu götürmek doğru değil. 5 kilo için 3000 euro para ödemeyi göze alıyorsan getir. Özellikle Bulgaristan, Sırbistan, Macaristan, Hırvatistan vesaire ne derseniz deyin arkadaşlar. Bu gümrük kapılarından geçiyorsanız sizi bu cezalar bekliyor demektir. Zaten Bulgarlar başta olmak üzere ellerini ovuşturuyorlar. Diyorlar ki kurbanlar geldi. Şimdi biz bunların araçlarını aradığımızda kesin gümrük kurallarının dışında bir şey vardır. Şimdi sigara ile ilgili de ciddi sorun var. Bakın. Bir Almanya gümrük kurallarına göre bir kişi en fazla Türkiye'den bir karton sigara getirebilir. Ancak bakıyoruz Yunanistan diyor ki gümrük kapısında sadece 2 paket, bak 2 karton değil 2 paket götürebilirsin diyor bir kişi.
Şimdi böyle uygulamalar var. O nedenle sigarada problem. Bulgaristan'da diyor ki bir karton götürebilirsin ama Bulgaristan'da bir karton yakalatırsan bunun için de ceza kesiyorlar. Yani gümrük görevlisinin, gümrük memurunun ruh haline göre tipinize, sizin şeklinizi, şemalinizi beğenmezse ceza yazıyorlar. O nedenle kısaca ne bir şey getirin ne de götürün arkadaşlar. Gerek yok. Yani şimdi memleketten köyden dönünce işte birileri arabalara bir şeyler de koyarlar. Aman şunu götür, götürmezsen alınırlar bilmem ne ama yani bu paraları ödemeyi kabul ediyorsanız hiç kimseyi kırmayın. Güzel güzel arabayı koyun. Sırbistan, Bulgaristan, işte Macaristan nerede yakalanırsanız da artık yapacak bir şey yok. Ha, yakalanmayabilirsiniz ama bu stresi bu gümrük kapılarında çekmeye değmez. Zaten gümrük kapıları çok yoğun. Kapıkule'den başlıyor. 5, 6, 7 saat bekliyorsun. Bulgaristan'a gidiyorsun, bekliyorsun. Oradan çıkıyorsun, Sırbistan'a gidiyorsun, bekliyorsun, bekliyorsun, bekliyorsun. Bir de üstüne para cezası ödemek insanın tabii ki sinirlerini bozuyor. Bir de herkes izinden dönüyor. Yani cepte para yok. Bunlar diyor ki ya parayı ödeyeceksin ya da pasaportlarına el koyuyoruz diyorlar. Bu da suç aslında ama o gümrükte, o sınırda derdinizi kime anlatacaksınız? Git derdini Marko Paşa'ya anlat diyorlar. Yani kimsenin umurunda değil. O nedenle sizin için ricam lütfen bu gümrük kurallarına uyun. Bir şey getirip götürmeyin. Cezalar ödemeyin. 3000 euro ceza 5 kilo peynir için ödenmez arkadaş. Ödenmez. Yapmayın. Yazık, günah. Yani Almanlar biliyorlar. Geçen yıl yaklaşık 23 kilogram altın yakalandı havalimanlarında. Bunun 20 kilogramını Türkler yakalattı. Bak 23 kilogramın 20 kilonu bizim vatandaşlarımız. Biliyor Almanlar. Bulgarlar biliyor, Sırplar biliyor, Macarlar biliyor. Kim işte ne derseniz deyin hepsi biliyorlar. Bilmeyen yok çok şükür yani. O nedenle dikkatli olmakta fayda var. Her yıl anlatıyorum bunları. Her zaman anlatıyorum. Bu haberler gelmeye devam ediyor. Demek ki bizi izlemiyorlar. Ne diyelim? Hayırlısı. Evet değerli izleyicilerimiz, sizler bu konuyla ilgili olarak neler düşünüyorsunuz? Başınıza gümrük kapılarında bu ve benzeri olaylar geldi mi? Bir şeylere tanık oldunuz mu? Gördünüz mü? Eğer gördüyseniz başkalarına da bir nebze olsun katkı sağlamak için lütfen videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazın. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden, gerekse de beni dünyanın pek çok noktasından izleyen tüm izleyicilerimizin, izinlerini Türkiye'de geçiren tüm vatandaşlarımızın sağ salim bir şekilde yaşamış oldukları ülkelere dönmesini diliyorum. Önümüzdeki sene de sevdiklerinizle yine Türkiye'de bir araya gelmenizi temenni ediyorum. Evet, Beni dünyanın neresinde olursanız olun izlediğiniz için, zaman ayırdığınız için, videomuzun bu dakikasına kadar beni dinlediğiniz için, sabrınız için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.